Herkese merhabalar. Emine Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Çıtır çıtır patatesli rulo börek yapacağız. Öncelikle haşladığım dört orta boy patatesi bir ezici yardımıyla eziyorum. Patateslerin pürüzsüz olması önemli değil. İçerisinde irili ufaklı patates taneleri bulunabilir. Ezdikten sonra baharatları ekleyelim. Baharatları çeşitlendirebilirsiniz damak tadınıza göre. Ben bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, çay kaşığının ucuyla kimyon ve yine çay kaşığının ucuyla karabiber koydum. Erittiğim iki yemek kaşığı tereyağına yarım bardak süt ilave ediyorum. Tereyağım biraz soğumuş, sütle birlikte biraz daha katılaştı. Siz ılık süt katarsanız tereyağınız hafif de olsa donma yapmaz. Ben ocakta biraz ısıtacağım. Baklavalık yufkaları beşer olacak şekilde kullanacağım. Toplamda üç rulo yapmayı düşünüyorum. on beş adet baklavalık yufkaya ihtiyacımız oluyor. Bilmeyenler için marketlerde otuzlu olarak satılıyor. Bu arada yufkaların her iki tarafında nişasta bulunuyor. Nişastaları temizlerseniz daha lezzetli börek elde edebilirsiniz. Fark ettiyseniz yufkamı serdikten sonra ilk katına kesinlikle sos sürmedim. İkinci katından itibaren sos sürmeye başladım. Çünkü ilk katına sürdüğümüz zaman maalesef yufka çok ince olduğu için yapışabiliyor. Son olarak beşinci yufkamıza da sosunu sürdükten sonra patatesli harcı koyacağım. Dondurucumdan çıkardığım mısır ve bezelyeyi sıcak suda biraz yumuşatmıştım. Hafif soğumasını bekledim. Onu da patatesime ilave ediyorum. Patatesli harcımızı yufkamızın baş kısmına bir sıra halinde koyuyoruz. Yufkayı iki yandan kıvıralım. Açılan kısımları tereyağlı sosla yapıştıralım ve rulo olarak saralım.
Son olarak tereyağlı sosla tekrar üzerinden geçelim. dört eşit parçaya kesmeye çalıştım arkadaşlar. Siz dilerseniz üç parçaya da ayırabilirsiniz daha uzun istiyorsanız ya da daha çok parçaya da ayırabilirsiniz eğer lokmalık istiyorsanız. Bir taraftan kestiğim parçaları yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Hızlıca diğer böreklerimi de yapacağım. Tariflerimde kullandığım malzemeleri özellikle ulaşılabilir şekilde seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Herkese kolaylık olsun diye. Baklavalık yufka çok kullandığımız bir yufka türü değil, evet. Ama inanın her yerde bulunabiliyor. Ben bu baklavalık yufkayı şoktan almıştım. Yakınımdaki yufkacı kapalı olduğu için. Üzerlerine ufak ufak çörek otları da koyuyorum. Siz dilerseniz susamlı da yapabilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Böreğimiz çıtır çıtır oldu. Yapanlara ve yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.